Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu konuşma yapıyor, dinleyelim.
Where you were pushing the UN plan for sea corridors through the Ukrainian minefields to enable Ukraine to export wheat and help resolve the cereal crisis in Africa.
Açılarak buğday ihracatına devam edebilmesini üç kanaldan Suriye'deki ve Afrika'daki bu gıda krizinin hafifletilmesini desteklediniz.
Now, could you tell us what mechanism does the UN plan have for preventing those sea corridors from being used by the Russians to send Russian warships through those corridors to land troops on Ukrainian beaches?
Bu gündemi ortaya koymaya çalıştınız. Birleşmiş Milletler'in ne kadar etkin bir planı var bu deniz koridorlarının Rusların kullanımına eline geçmesini engellemek üzere? Yani Ukrayna sahillerine Rus birliklerinin çıkışını engellemek için Birleşmiş Milletler ne yapmayı düşünüyor?
Would Turkey, for example, be prepared to have its naval warships at the entrances of those corridors to make sure that Russia doesn't exploit them for military means?
Örneğin Türkiye bu koridorların girişinde savaş gemilerini bulunduracak mı Rusların askeri amaçla bu koridorları kullanmasının önüne geçebilmek için?
And one last question to you, Madam Huitfeldt.
Sayın Huitfeldt, çok kısa bir sorum olacak size de.
Finland has long been a big hole in NATO's war against Russia.
Finlandiya çok uzun bir süreden bu yana NATO'nun Rusya'ya karşı olan savaşında bir gedik idi ve kuzey ülkelerinin Finlandiya'nın artık bu boşluğu doldurmaya karar verip NATO'ya üye olmaya karar vermesinden memnun olduğunu düşünüyorum.
And I imagine the Nordic countries are very pleased that Finland has now decided to close that gap and join NATO. My question is, if Turkey vetoes Finland and Sweden's accession to NATO, will the Nordic countries retaliate?
Türkiye, Finlandiya'nın ve İsveç'in NATO'ya üyeliğine veto
Will they, say, implement sanctions against Turkey?
oyu kullandı. Bu ülkeler peki bir misillemede bulunacaklar mı sizce? Türkiye'ye herhangi bir yaptırım uygulayacaklar mı diye sormak istiyorum.
I just say I don't think it's helpful to use terms like NATO's war against Russia.
Şunu söylemek istiyorum öncelikle.
There isn't a NATO war against Russia.
NATO'nun Rusya'ya karşı olan savaşı ifadesine karşıyım.
Sorry, I thought you said war, which I sorry.
Savaş dediğinizi düşündüm.
Okay, sorry.
Hayır, duvar, duvar demiştim.
Try in Turkish. I'm glad. <laughs> I'm glad. No,
Savaş değil, duvar demiştim.
sorry. No, sorry, that wasn't meant as a slide. I just wanted to clarify that issue because it's obviously a very sensitive issue at the moment.
Size yönelik bir şey değil de sadece açıklığa kavuşturmak istedim. Çok hassas bir husus olduğunu düşünüyorum sadece.
No, it's okay.
Duvar demişsiniz.
But we are here on a humanitarian mission, to be honest.
Biz burada insani yardım misyonuyla bulunuyoruz.
I was here this time last year also.
Dürüst olmak gerekirse geçtiğimiz yılda biraz daha erken bir tarihte buradaydım.
In fact, a little bit earlier last year than this year, because I think it's important for politicians to see for themselves and to speak to the people involved who are actually delivering huge quantities of aid to very large numbers of people in incredibly vulnerable situations.
Aynı sebeple dolayısıyla politikacıların kendilerinin düşünüp çok sayıda insana, son derece kırılgan durumdaki insana çok büyük, çok muazzam yardımlar taşıdığını göz önüne almaları gerekiyor diye düşünüyorum.
So both Anniken and I wanted to reassure the organizations that are operating the humanitarian deliveries through the Bab al-Hawa crossing that we would do everything we can for them to maintain To maintain those operations at a minimum.
Hem Anniken hem de ben insani yardım ulaştırılması konusunda çalışan kişilerin en az şekilde etkilenmesini sağlamaktan sorumluyuz.
So my focus here isn't in terms of military incursions, although that is not something that we would encourage or support.
Dolayısıyla burada benim odak noktam bir ülkenin yapacağı operasyonlar, yürüteceği operasyonlar değildir.
Our focus is on a UN-mandated resolution that can allow for enormous volumes of essential aid to continue to flow into northwest Syria to support vulnerable populations there, up to about 4 million people.
Bizim destekleyeceğimiz, teşvik edeceğimiz bir şey değildir. Bu tür operasyonlar bizim odak noktamız Birleşmiş Milletler'in görev yönergesi ve kararıdır. Dolayısıyla temel insani yardımların Kuzeybatı Suriye'ye ulaşmasının devamını sağlamaktır. Buradaki kırılgan insanların, 4 milyon kadar insanın bu yardıma ulaşmasını sağlamaya devam etmektir.
And that is our focus for the next few weeks. We have 3 weeks to get this deal done.
Önümüzdeki haftalarda odaklanacağımız ve yapmaya çalışacağımız şey bu olacaktır.
Turkey is an essential partner in doing that, as is Russia, as are the other P5 members within the Security Council.
Türkiye bu çalışmalarımızda bizim elzem ortağımızdır. Rusya'nın olduğu gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi olan ülkenin de olduğu
And that's our focus for this visit.
Yeah, and on discussion on Finnish and Swedish membership.
gibi biz odak noktamızı burada tutmaya devam edeceğiz. Finlandiya'nın ve İsveç'in üyelik konusu.
I mean, we have solved a lot of internal disagreements within NATO before, but we don't solve those disagreements by imposing sanctions against each other.
NATO içerisinde pek çok anlaşmazlığı çözüme kavuşturduk daha önce ve daha önce bu anlaşmazlıkları birbirimize yaptırım uygulayarak çözmedik.
We're sitting around the same table and talk.
Aynı masa etrafında bir araya gelerek konuştuk bu sorunları, anlaşmazlıkları.
And that's also what we're going to do this time.
Bu sefer de bu şekilde çözüm yoluna gideceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Doğru, yani yaptırımlarla bu işler çözülmez. Endişelerimizin karşılanması lazım. Biz onların neden NATO üyesi olmak istediğini anlıyoruz. Endişeleri var. Yani meşru endişelerdir. Birbirimizi iyi anlayıp birbirimize destek olmamız lazım. Çünkü NATO Güvenlik Teşkilatı. Problemlerden bir tanesi de zaten bu iki ülkenin savunma sanayi ihracatı konusunda kısıtlamalar getirmesi. Bunların da kaldırılması lazım. Bizim de beklentimiz bu. Diğer taraftan tabii Türkiye'nin çok önemli sorumluluklar üstleniyor komşu ülke olarak. Türkiye'de 3.7 milyon civarında Suriyeli mülteci halen var. 500 bin civarında dönenler var. Gönüllü dönüşler için çalışıyoruz. Yine İdlib'de 100 bin tane piriket ev sığınma yapıyoruz yeri. Sığınacakları, barınacakları yer, hayat standartlarını yükseltmemiz lazım ama tüm bunları yaparken bir taraftan yalnız kalıyoruz, bir taraftan da PKK, YPG terör örgütü hem oradaki insanlara saldırıyor, dönen insanları engelliyor, insani yardımların önünde engel, askerlerimize saldırıyor, Türkiye topraklarına oradan saldırı düzenleniyor ve Amerika ve Rusya bu bölgeden bu teröristleri temizleyeceğine dair söz vermişti, anlaşmıştık ama yerine getiremediler. Elbette Türkiye'ye yönelik ve bu sahadaki çalışmalara yönelik tehdit, terör tehdidine karşı bu DAEŞ olabilir, PKK fark etmez, gerekli tedbiri almamız lazım. Bana doğrudan yönelttiğiniz soruya gelecek olursak, şimdi bir Birleşmiş Milletler planı var. Kısaca iki arkadaşıma da bu plan hakkında da haritayı da göstererek bilgi verdim. Biz bu planı destekliyoruz.
BM planının uygulanabilir bir plan olduğunu görüyoruz. Ayrıca yapılacak çalışmanın meşruiyeti bakımından da Birleşmiş Milletler çatısı altında bunu yapmamızda fayda var. Lavrov'a Ankara'da yaptığımız görüşmede bunları izah ettim. İkili düzeyde veya tek taraflı bir çalışmanın olmaması gerektiğini söyledik. Basın toplantısında da söyledim zaten, takip etmişsinizdir. Diğer taraftan eğer Rusya'dan da şimdi cevaplar bekliyoruz. Askerlerimiz arasında teknik görüşmeler de devam ediyor. Dörtlü bir toplantı olursa kurulacak mekanizma, bunun işleyişi, denetimi dahil tüm konular burada ele alınacak detaylı bir şekilde. Burada Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin yanı sıra Rusya ve Ukrayna'da olacak. Dolayısıyla herkesin endişelerinin giderilmesi lazım. Mekanizmanın da bunu temin etmesi gerekiyor. Rusya diyor ki Ukrayna'ya gidecek gemiler silah taşımasın. Tabii Ukrayna'da burada oluşacak koridorlar konusunda Rusya burayı suistimal edip bizim limanlarımıza saldırmasın diyor. Dolayısıyla bu meşru bir endişe, bunların giderilmesi lazım. Herkes bunun sorunsuz bir şekilde işlediğinden emin olması lazım. O nedenle şimdi mayınlardan temizlemek yerine güvenli hatlar, transit hat, güvenli hat ve güvenli bölge. Güvenli bölgede gerekli denetimler yapılacak gemilerle ilgili. Ve o güvenli hatlardan mayın temizlemek çünkü çok uzun zaman alacak. Keşke temizlenebilse. Yer yer bize doğru mayınların da geldiği geçmişte görüldü. Bunu hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Bu detayları görüşüyoruz ve önümüzdeki süreçte Rusya'dan da olumlu cevap gelirse dörtlü toplantıyı İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Buradan bir anlaşma çıkarsa bu işlerin denetimini yapmak için İstanbul'da bir merkez kurulması planlanıyor BM planına göre. Tabii bu denetimler dronlarla da yapılabilir, insansız hava araçlarıyla da yapılabilir. Yeter ki bu mekanizma iyi bir şekilde işlesin ve hem Ukrayna'nın hem de Rusya'nın ihraç edeceği tahıllar ihtiyaç duyan ülkelere ulaştırılsın. Rusya'nın tahılına da ihtiyaç var. Çünkü dünyada tahıl üretiminin üçte birini bu ülkeler yapıyor. Şu anda 40'a yakın ülke ithalatın %50'sinden fazlasını bu iki ülkeyle yapıyor. Bazı ülkeler %100'ünü bu iki ülkeden alıyor. Mısır gibi bir ülke %85'ini bu ülkeden alıyor. Yani Rusya'nın da beklentisi sigorta, taşımacılık, lojistik ve işte banka ödemeleri, gemilerin bu ürünleri taşıyacak gemilerle ilgili beklentileri var. Bunun iki ülkenin de kabul edebileceği ve herkesin yararına, tüm dünyanın yararına bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Biz bu konularda çabalarımızı sürdüreceğiz. Sorry, it has been quite long to respond that question.
In a careful manner, but we will resolve these issues. Thank you.
Teşekkürler. Thank you very much, Simon.
Thank you.
Thank you, Annika.
Thank you.
I think we deserve the dinner.
Yeah, I think so.
But working dinner.